Allah'a giden birisi olarak toparlanın. Cennete gitmek isteyen birisi olarak koordinatlayın kendinizi. Cehennem var, istediğiniz kadar sallayın. Hutama, sakar, sair, hepsinin tek özelliği var. Allah söylüyor ateş, ateş, ateş. Bize hepsi ölümü ve Allah'a gidişi hatırlatıyor. Bir daha gencelmeyeceksin. Gidiş o gidiş. Gidişinizi bari güzel yapın. Kur'an üzerinde ölün. Elinizde zikir aleti, tesbihle ölün. Toruna Allah'tan bahsederken ölün. Secdede ölün, duada ölün. Ya şu insanların gömeceksiniz, gömüleceksiniz. Ebedi ve ezeli olan Allah'tan bahsediyor.